Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran'ın ilk yarısı için genel açılım yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi biliyorsunuz zaman, her zaman söylüyorum, tarotta tabii ki zamanı belli bir böyle kalıbı oturtamayız. Muhtemel hani yakın gelecek olarak bir şekilde yorumluyoruz. Ama tabii ki özellikle YouTube gibi platformlarda hani belli bir düzene oturtabilmek adına başlıklarımızı kodluyoruz tabii ki. Dediğim gibi ben bunu Haziran ilk yarısı niyetine açacağım. Beşer günlük bölümlere ayırarak. Ama tabii ki 5. günde çıkan 10. günde gerçekleşebilir. Tabii 20. günde gerçekleşebilir ama en nihayetinde hepsi zaten sizin kısmetinize çıkacak olan kartlar olacak. Evet, Başak Burcu'na bakalım. Hatta bir kere daha karıştırmak istiyorum şöyle. Evet. Şimdi tek kart değil mi? Evet. İlk 5 gün. İkinci 5 gün. Ve üçüncü 5 gün. Evet sevgili Başak Burçları. Şimdi ilk kartınıza baktığımız zaman bu dönemde özellikle psikik güçlerinize dikkat etmenizi ve onlara kulak vermenizde fayda var. Bir takım olaylar gizemli kalabilir ve görünenin ardındaki gerçeği merak ediyor olabilirsiniz ve bunu bilememek sizin biraz böyle korkularınıza kapılmanıza sebep olabilir ilk 5 günlük dönem içerisinde. Dediğim gibi burada gerçeği göremeseniz bile, somut olarak size bir şey aktarılmasa bile, tam olarak adını koyamasanız bile sezgilerinize bu dönemde bu konuyla ilgili kulak vermenizde fayda var diyor kartlar size. Yine ikinci kartınıza baktığım zaman ateş onlusu kartı. Bu dönemde özellikle fazlasıyla iş yükünüz binebilir. Ve başkalarından yardım dilemeniz. Bu bir partner olabilir, iş arkadaşı olabilir, konu neyle ilgiliyse. Hayatın dengesini zaman zaman kaybettiğinizi düşünebilirsiniz ve stresle başa çıkmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden bütün yükü kendiniz taşımaktan ziyade karşı taraftan da ya da bu kimse muhatabınız, ondan bir yardım talebinde bulunmanızda açıkçası fayda var diyor kartlar size. Üçüncü kartınıza baktığımız zaman savaş arabası kartı. Önemli bir başarınız var sevgili Başak Burçları.
Ve bu başarıyı özellikle belki de uzun zamandan beri kullandığınız öz disiplini ve irade gücünüzle ulaşmanız ve bu başarı ile birlikte insanlar içerisinde, toplum içerisinde tanınma olasılığınız yüksek. Bak gördün mü işte ne yapmış, çok güzel bir iş başarmış gibi gibi. Dediğim gibi sadece başarının sizin farkında olmadığınız insanlar tarafından da bilinebileceği bir dönem yaşayabilirsiniz. Bir onunla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Savaş arabası için bir kart verir misin? Savaş arabası için. Evet, bu başarıyı da net bir iletişim talebi ve karşı tarafla karşılıklı oturup hani doğru düzgün bir konuşma ve belki de bu ay enerjisinin ortadan kaldırılmasıyla olabilir. Bu kafanızdaki soru işaretlerinin kaldırılmasıyla olabilir. Hayatınızda yeni ve temiz bir başlangıç yapacaksınız sevgili Başak Burçları ve bu başlangıç size başarıyı aynı savaş arabası kartını onaylar nitelikte mantık çerçevesinde başlanmış bir yol olacak ve bu size ileriki zamanlarda bir zafere ulaşma, bir başarı getirecek. Bu yolunda disipline ilerlediğiniz durum her neyse. Yine ilginç bir fırsatınız ikinci 5 günlük dönemde çıkabilir. Bu kariyerde bir ilerleme sağlayabilir size sevgili Başak Burçları ve hayatınızın değişmesine katkıda bulunabilir bu teklif. Belki de beklemediğiniz bir anda gelebilir. İlginç bir haberiniz ve bir teklifiniz var gözüküyor ikinci 5 günlük döneme baktığımız zaman. İkinci kartınıza baktığımız zaman denge kartı. Aynı zaten kendi adı üstünde. Bu dönemde olayları biraz daha hayatınıza daha ılımlı ve dengeli yaklaşabilirsiniz. İyileşme döneminde olduğunuz bir durum var ise belki de buna bir sakin ve sükunetle yaklaşarak kendinizi bir iyileştirme dönemine, daha dengeli olaylara yaklaşma dönemine sokabilirsiniz. Bir konuyla ilgili mükemmel zamanlamayı bekliyor gibi gözüküyorsunuz. Bununla ilgili bir kart seçelim. Neyle ilgili? Bakın <laughs> çok enteresan. Destenin dibinde de yine aynı şekilde denge kartı çıktı. Bazen destenin dibi de çok önemli oluyor biliyorsunuz. Yine de bu kartla ilgili denge ile ilgili bir kart verir misin? Evet, denge şunun için mükemmel zamanlamayı bekleyeceksiniz sevgili Başak Burçları. Bu beklediğiniz zamanlama, sabırla beklediğiniz, sadakatle beklediğiniz durum her neyse ileriki zamanlarda size gerçekten bir büyüme, gelişme, ilerleme, yaptığınız iş ya da yaşadığınız ilişki neyse bununla ilgili daha doğurgan olmak, yani ilişkinin ya da durumun daha verimli olmasını sağlayacak. Yani bir şekilde meyvelerini toplayacaksınız ama bunun gelişebilmesi, olgunlaşması, bir imparatoriçe enerjisine gelebilmesi için biraz daha mükemmel zamanlamayı bekleyerek biraz daha sabırla olaya, duruma yaklaşmanızda fayda var gözüküyor.
Üçüncü kartınıza baktığımız zaman Toprak Kraliçesi kartı. Bu dönemde özellikle etrafınızdakilere zaman ayırabilirsiniz. Duyarlı bir yaklaşım takip edebilirsiniz sevdiklerinizle ilgili. Sevdiklerinize ve kendinize daha iyi bir hayat sağlayabilme. Hem onları örnek veriyorum işte sıcak yuva, para, koruma, anlatabiliyor muyum? Sevdiklerinize böyle bir kendilerini güvende hissedecek. Bu partneriniz olabilir, ailenizle ilgili olabilir. Hem kendinizi hem de sevdiklerinizi güvence altına alacak konularla ilgili elinize bir takım fırsatlar geçebilir ve bu konularla ilgili gelişme yaşayabilirsiniz. Örnek veriyorum, çalışmak, bu çalışmanın sonucunda güzel bir para kazanmak ve bunu hem ailenize hem size hem kendinize özgüven adına hem de ailenize bir şeyler sunabilmek adına, ki zaten toprak kartı biliyorsunuz Başak Burcu da toprak grubudur. Bunu tamamen etrafınızdaki kişilerden çok sizle ilgili olan bir kart olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde hem kendinizi geliştirme hem etrafınıza güzel bir gelecek sağlayabilme adına özverilerde bulunabilirsiniz. Çalışma disiplini içerisine girebilirsiniz. Son beşlik döneme baktığımız zaman Ateş İkilisi kartı ilk kartımız. Bu dönemde bir yol ayrımında olacaksınız sevgili Başak Burçları. Ve bu yol ayrımıyla ilgili yani size yeni kontratlar getirebilir, yeni ortaklıklar getirebilir. Bunun eşiğinde olabilirsiniz. Bununla ilgili bir karar verme sürecinden geçme durumunuz söz konusu olabilir. Bakalım bununla ilgili bir kart seçelim. Ateş ikilisi ile ilgili bir kart. Ateş ikilisi ile ilgili. Evet, özellikle bu ilişkiler bazında olabilir sevgili Başak Burçları. Geçmişte yaşadığınız, belki etrafınızdaki bir kişi, yani değer verdiğiniz bir kişi de bunu yaşıyor olabilir, siz de yaşıyor olabilirsiniz. İşin özeti şu: geçmişte bir ilişkiyle ilgili yaşanmış bir pişmanlık, bir vicdan azabı, bir mutsuzlukla ilgili bir karar verme durumu. Şöyle ki, biri size, bunu şu paralelde yorumlayacağım çünkü son kartınızda bununla ilgili gibi gözüküyor. O yüzden bu şekilde yorumlayacağım. Geçmişinizden biri bu dönem içerisinde hayatınıza girebilir, tekrar gelebilir. Tabii ki bunu illa partner olarak düşünmeyin. Duygusallıkla ilgili, yani aile üyesi olur, arkadaş olur, partner olur. Bununla ilgili karar verme, bu pişman kişiyle ilgili bir karar verme durumunda, bir yol ayrımında, yani ortaklık tekrar kuracak mıyım? Onunla ilgili bir kontrat imzalayacak mıyım? Yoluma yalnız mı ilerleyeceğim? Evet, bu kişiyle mi ilerleyeceğim gibi bir yol ayrımında olabilirsiniz önümüzdeki günler içerisinde sevgili Başak Burçları.
Yine bu dönemde özellikle hayatınızda büyük ve hızla gerçekleşen bir takım olaylar olabilir. Bunlar sizin kapınıza geldiği zaman bu hızlı ilerleyen durumlar, hızlı iletişim talebi, hızlı teklifler vesaire vesaire, olayların hızlı çözülmesi ve hani bir yumaktan çözülen ilmek gibi düşünün bunu, bir örgüden nasıl peşi sıra geliyor. Böyle hızlı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Böyle hızlı iletişimler içerisinde olabilirsiniz bir konuyla ilgili. Bununla ilgili bir kart seçmek istiyorum. Hava şövalyesi ile ilgili, yani kılıç şövalyesi ile ilgili bir kart. Kılıç şövalyesi ile ilgili. Evet, özellikle bu şurada ilk başta bakın Toprak Kraliçesi kartı çıkmıştı. Bunun onaylaması olarak Toprak Kraliçesi kartı çıktı. Yani kariyerinizle ilgili çok hızlı gelişimler ve değişimler söz konusu olabilir. Fırsatlar belki çok fazla gelebilir. Birden, anlatabiliyor muyum? Hiç beklemediğiniz bir anda bir yerden bir haber alabilirsiniz. Ani bir haberle, olayların ani hızlı gelişmesiyle ve bu kariyerinizi, maddi durumunuzu etkileyecek bir durum söz konusu olabilir. Size ileride ve ailenize bir tamamlanma, bir güvenlik getirecek bir teklif, durum olabilir. Bunu değerlendirme konusunda elinize bir fırsat geçecek önümüzdeki günlerde. Son kartınıza bakacak olursak sevgili Başak Burçları, su altılısı kartı. Şimdi ateş ikilisi ve kupa beşlisi kartını niye öyle yorumladığım konusunda buraya gelecek olursak, geçmişinizden bir kişinin hayatınıza tekrar geri dönmesi manasında. Bu kırıldığınız bir çocukluk arkadaşınız olabilir, bir aile dostunuz olabilir veya bir partner, eski bir partnerinizin de hayatınıza bu dönem içerisinde dönmesi söz konusu olabilir. Geçmişle ilgili olayların tekrar canlanması, geçmişten bir takım anıların ve kişilerin hayatımıza girmesi söz konusu olabilir. Bunlarla bir barışma olasılığı da var gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Tabii ki en nihayetinde biliyorsunuz, her zaman söylüyorum, tarot bir enerji okuma durumudur. İnsanların tabii ki kendi özgür iradeleri hangi yönde karar vereceğine dair etkendir diyorum. Ama dediğim gibi geçmişinizden bir durumla ilgili bir yol ayrımında karar verme durumunda olabilirsiniz. Ya tamam ya devam gibi. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.